Değerli dinleyiciler, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, gönlümüzü hoş ettiniz. Hak ile başlayalım söze, muhabbetimiz gelmesin göze. Rabbim bizi şerlerden saklasın, yalandan, iftiradan aklasın deyivererek başlayalım. Bugün sizlerle, siz kıymetli misafirlerimizle paylaşacak olduğumuz kıssamızı, hikayemizi anlatmaya. Değerli dinleyiciler, bugün sizlere büyük bir Allah dostundan, büyük bir veliden bahsedeceğiz. Abdülkadir Geylani Hazretlerinden. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri küçük yaştayken bir arefe günü çift sürmek için tarlaya gitti. Daha çocuk yaşında başlamıştı çalışmaya, alnının teriyle ekmeğini kazanmaya. Bir öküzün kuyruğuna tutunup ardından giderek oynuyordu. Eh, ne de olsa çocuk, çalışsa da, alnının teriyle ekmek kazansa da çocuk yine her zaman çocuktur. O anda bir ses işitti değerli dinleyiciler. Ey Abdülkadir! Sen bunun için yaratılmadın ve bunlarla emrolunmadın. Bu ses Abdülkadir Geylani Hazretlerini korkuttu, ürküttü. Eve gelince hemen dama çıktı. Hacıları gördü. Arafat'ta vakfeye durmuşlardı. Hemen annesine seslendi. Anacığım, bana izin ver de Bağdat'a gidip ilim öğreneyim. Salihleri, evliyaları ziyaret edeyim. Onların rahle-i tedrisine katılayım. Onların talebesi olayım. Annesi dedi ki, ey benim gözümün nuru, gönlümün tacı evladım, yavrum, çocuğum, bir tanecik Abdülkadir'im. Senin ayrılığına ben dayanabilir miyim? Ne yaparım ben sensiz? Bu bakımdan sana müsaade edemiyorum. Ee, ana yüreği işte. Ne kadar da latif ifade etmiş değil mi duygularını? Gitmeni isterim ama bu hislerimden dolayı gitmene müsaade edemiyorum, etmiyorum da değil. Efendim bunun üzerine Abdülkadir Geylani Hazretleri tarlada yaşadıklarını anlattı annesine. Annesine öküzle affedersiniz oyun oynarken birdenbire ey Abdülkadir sen bunun için yaratılmadın ve bunlarla emrolunmadın diye bir ses duyduğunu, ürktüğünü, korktuğunu anlattı annesine. Annesi çok duygulandı, ağladı. Kalkıp babasından miras kalan seksen altını alıp kırkını kardeşine ayırdı. Kırkını da bir keseye koyup keseyi de minik Abdülkadir'in koltuğunun altına dikti elbisesinin.
Sonra oğlunun gözlerinin içine bakarak dedi ki, "Ey benim gözümün nuru, gönlümün tacı evladım, Abdülkadir'im, Hak Teâlâ'nın rızası için olmasaydı seni katiyen bırakmazdım oralara. Huzur ve esenlik içinde sefere çık yavrum. Yolun açık olsun. Rabbim yardımcın olsun. Seninle belki ebedi olarak ayrılıyoruz. Sana son olarak nasihatim şudur ki, eğer beni memnun etmek istiyorsan hiçbir zaman yalan söyleme. Ne olursa olsun. Doğruluktan asla ayrılma. Allahu Teala her zaman ve her yerde doğrularla beraberdir. Bunu unutma, hiçbir zaman aklından çıkarma. Abdülkadir Geylani Hazretleri annesine söz verdi ve gözünden yaşlar dökülerek onun elini öptü, ona sarıldı, adeta henüz ayrılmadan doya doya hasret giderdi. Önlerinde ne kadar büyük bir özlem, hasret olacağını her ikisi de bilmekteydi. Bağdat'a gitmek üzere bulunan bir kervana rast geldi minik Abdülkadir ve aralarına katıldı. E, Cenab-ı Hakk'ın yardımı. Hemedan'ı henüz yeni geçmişlerdi. Bir müddet yol aldılar. Arzı Tetrenk denilen mahalle geldiklerinde kervanda bir bağırışma çağrışma koptu. Önlerine aniden bir sürü eşkıya çıkmış ve kervana saldırmaya başlamışlardı. Bir anda sandıklar yere yıkıldı, eşyalar yağma edildi, eşkıyalar ne var ne yoksa almaya, talan etmeye başladılar. Eşkıyalar kervandakilere birer birer sorup üzerlerinde her ne buldularsa aldılar. Sıra Abdülkadir Geylani Hazretlerine geldi. E tabi daha minicik çocuk. Eşkıyalardan biri latife olsun diye onu önüne çekip sordu ona. Fakir çocuk, söyle bakalım senin neyin var? E, yalan söylememesi gerektiğini biliyor ya Abdülkadir eşkıyaya dahi olsa. Üzerimde yalnız kırk altınım var. Deyivermesin mi eşkıyaya? Eşkıya inanmamıştı. Bırakıp gitti. İkinci bir harami sual edip o da aynı cevabı alınca vaziyeti reislerine bildirdiler. Bu çocuk kırk altınım var diyor reis dediler. Bu defa da eşkıyaların reisi sordu. Senin üzerinde ne var? Eh tabii ki annesine verdiği söz üzere yalan söylememeye devam etti ve gerçeği haramilerin reisine de haykırıverdi. Hırkamda dikili kırk altınım var.
Reisleri adamlarına dönerek dedi ki, açın bakın bakalım. Belki de doğru söylüyordur. Adamları üstüne aradılar Abdülkadir'in ve tabii ki içinde kırk altın bulunan keseyi bulup reislerine verdiler. Eşkıya reisi hayretler içinde kalmıştı. Şaşkınlıkla sordu. Peki evlat, sen neden üzerinde altın olduğunu söyledin ki? Söylemesen bizim ruhumuz dahi duymayacaktı. Senin gibi el kadar çocuktan bir şey beklediğimiz yoktu ki. Bunun üzerine Abdülkadir Geylani Hazretleri dedi ki eşkıyaların reisine, ben evden ayrılırken anneme asla yalan söylemeyeceğime söz vermiştim. Kırk altıncık için sözümü bozar mıyım hiç? Bu sözleri duyup hakikate şahit olan eşkıya başının gözleri yaşardı. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin hakikat dolu minik gözlerine bakıp onunla kendi yaşını ölçtü. Kendisinin bu yaşa kadar nice hıyanet ve zulümler işlediğini, bir gün olsun Hakk'a yönelmediğini acı acı düşündü ve o güne kadar yaptıklarından pişman olup ellerini başına vurarak şöyle haykırdı değerli dinleyiciler. Eyvah! Biz de Allahu Teala'ya söz vermiştik. Bunca zamandır şeytana uyup ahdimizi bozduk, fenalık yaptık. Yarın Hak huzurunda acaba bizim halimiz ne olacak? Sonra arkadaşlarına dönerek dedi ki, ey arkadaşlarım, bana bakınız, beni dinleyiniz. Ben bunca senedir Hak Teâlâ'ya karşı olan ahdimi bozdum, ona isyan ettim. İçimden gelen bir pişmanlıkla, bütün günahlarıma tövbeyle Rabbimin yoluna iltica ediyorum. Bundan böyle inşallah Hak Teâlâ'nın razı ve hoşnut olmadığı hiçbir şeyi yapmayacağım. Reislerine ziyadesiyle bağlı olan diğer eşkıyalar da hep birazdan dediler ki, Efendimiz, reisimiz, biz de sizden ayrılmayız. Eşkıyalıkta reisimizdin, hidayette de reisimiz ol. Efendim bunun üzerine kervan ehlinden ne alınmışsa sahiplerine iade edildi, helallik alındı. Bir sürü eşkıya Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin önünde tövbe etti. Minik Abdülkadir o eşkıyaların tövbesine vesile olmuştu Allah'ın izniyle.
Kendisi tekrar yoluna devam ederek Bağdat'a vardı. Alimlerden, mürşitlerden, hocalardan dersler alarak Allah yolunda öyle kıymetli adımlar attı. İnsanlara hidayeti, hak yolunu anlatmaya öylesine büyük bir gayretle koyuldu ki, hala onun adını rahmetle anıyor, onun menkıbelerini, hikayelerini anlatarak Cenab-ı Allah'a olan bağlılığımızı pekiştirmeye, gönül huzurumuzu, imanımızı kavileştirmeye çalışıyoruz. Allah rahmet eylesin, Allah razı olsun diyelim. Kıymetli konuklar, bugünlük de bizlere ayrılan süre burada doluverdi. İnşallah en yakın zamanda yine gönüllerimize ışık tutacak hikayelerle, menkıbelerle, kıssalarla sizlerle birlikte olmayı temenni ediyoruz. Tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz. Sürçülisan ettiysek affola. Görüşmek dileğiyle. Görüşmek dileğiyle.